Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali, Birol Karalı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoyu Azerbaycan Bakü'den katılıyorum. 13 yaşım var, 8'de okuyorum. Bu videoyu Birol Karalı abimin kanalına yüklüyorum. Benim kendi kanalımda var, Sevda Kümesi. Buradan Türkiye'de selamun aleyküm. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber güvercinlerimi tanıtacağım. Kelebek güvercinleri besliyorum. Arkadaşlar geç olmadan videoya geçelim. Böyle kadromuz da böyle arkadaşlar. Güvercinler böyle, kümes böyle. Şurada ışık çektim. Geceleri olanda yandırıyorum. Kümes yeni, güvercinler de yeni olduktan yani yumurta yok. Yavru bir tane aldım. Şu yavruyu gördüğünüz gibi bu kümesi aldım. Böyle bir tane yuva kurmuşlar. Bu ikisi yumurtlarlar, bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi birer tane güvercinleri size tanıtacağım. Bu dişi kelebeğimiz arkadaşlar. Yumurtlayacak olacak kuş bu. Onun erkeği. Bu da onun erkeği arkadaşlar. Arap kırması. Şurada bir tane kaçak güvercinimiz var, beyaz. Erkek dişi olduğunu anlamadım. Benim fikrimce erkek arkadaşlar. Bakın yavrumuza. Yavrumuz çıktı arkadaşlar. Yakalayamadım. Maşallah güzel bir yavru. Şunun annesi Van güverciniydi. Kaçırdık. Şimdi onun size babasını göstereceğim. O güvercinin babası bu arkadaşlar. Evet, o da erkek kelebek. Güzel güvercinler. Şurada bir tane paçalı güvercinimiz var. Beyaz erkek. Şunun da dişisini kaçırdık. Yani atmaca aldı. Hop. Burada posta güvercinimiz var. Yakalayayım şimdi şunu. Lan. Böyle posta güvercini. Dişi. Sonda arkadaşlar böyle bir 7 yaşlı güvercinimiz var. Arkadaşlar bu güvercinin yaşı 7. Sil. Bakın arkadaşlar. Dolapçı.
Yani bu güvercin halinden belleniyor. Bu güvercin sallabaş hastalığı geçirdi arkadaşlar. Güvercin erkek. Daha bundan yavru almak zor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani böyle eş yuvalar yaptık. Burada duruşları için. Şuraya toprak koydum kaba. Neyse arkadaşlar, benim kadro bu. Bir dakika arkadaşlar. Bakın yavru erkeği yanına gitti. Direkt ama arkadaşlar. Arkadaşlar şunu bağlayalım da kapı açık kalsın. Şimdi gelecek güvercinler. Evet arkadaşlar. Bakın kuşlar kalktı. Dişi güvercinin kanadı tam olmadığından iyi uçamıyor. Böyle geldi dişimiz de. Yani bu güvercinlerin güzel de uçuşlarını gördük. Beğendik. Aldık arkadaşlar. Aç bu güvercinler. Gelirler. Dişi güvercinin yumurtası var sanırım. Çok uçurmak da istemiyorum. Şimdi kusura bakmayın. Benim kendi kanalımda benim güvercinlerin her şeyini görebilirsiniz arkadaşlar. Yumurtlamasını, uçmasını hepsini göstereceğim arkadaşlar. Dama atladılar. Şimdi şunu bunu da alayım şurada. Şuradalar arkadaşlar.
Yani normalde Azerbaycan'da herkes kelebek güvercini besler. Tip kelebek, yelpaze kuyruk, karabaş, böyle güvercinler besleriz arkadaşlar. Bakı güvercinleri var. Geldi erkeğimiz yine. Şurada ağaçlar ve paltalonlar olduğundan güvercinlerin düşme sorunu var. Ama böyle ortam güzel arkadaşlar. Gelirler şimdi. Evet arkadaşlar, Sevda Kümesi kanalına takip atın, like atın, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Birol Karalı kanalına da bol bol destek. Buradan Birol abiye de selam olsun. İnşallah 1 milyon takipçiye ulaşırsın. Abim. Gördüğünüz gibi. Evet, erkek güvercinimiz inecekti. Erkek güvercinimiz indi arkadaşlar. Dişi de inmek istiyor ama ağaçların dolayından inemiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dişi güvercinimiz de indi. Benim kadro bu arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Kanala bol destek. Hepinizi seviyorum. Sağ olun, Allah'a emanet arkadaşlar.